Buraya bakın ya.
Kontrolünü kaybeden otomobil bir ağaca çarptı ve ortalık bir anda savaş alanına döndü. Bölgeye ilk ulaşan sağlık ekibi önce durumu iyi olanları olay yerinden uzaklaştırdı, sonra ağır yaralıların yardımına koştu. Meraklı kalabalık olan bitene bir anlam veremedi çünkü yüz on iki ekipleri sedyelerde yaralı yerine su kabı taşıyordu. Aslında yaşananların hepsi birinci ambulans rallisinin bir parçasıydı.
Olay yeri senaryomuz bir araç, e, bir araç.
Dört kategoride yapılan yarışmaya on dört ekip katıldı. Güvenli sürüş teknikleri yeniden gözden geçirildi. Zorlu etaplar bir bir geçildi. Peki bu yarışmada amaç neydi?
Ama gördüğünüz gibi bizim amacımız burada etap etap e, kategorize edilmiş hastaya yaklaşım, hasta taşıma, e, olay yerinde müdahale ve triyaj adı verdiğimiz hastaların hangi hastalıklarla veya travmaya maruz kaldığının ayırt edilmesiyle alakalı bir çalışma oldu.
yüz on iki acil servis ekibi yarışın sonunda seyredenlerden tam not aldı.